Vitor Pereira öncelikle hiç kimsenin beklemediği bir tercihti. Bundan bahsedelim. Ters köşe oldu herkes. İkinci kez Fenerbahçe'ye gelip kendini kanıtlama isteğinde olacak bir teknik direktörün şampiyonluktan başka bir hedefi olmayacağı için. Vitor Pereira'lı Fenerbahçe aslında daha önce de iyi başlamıştı. Yani elindeki malzemeyle en iyi çıkartmak derdinde olduğu için. Futbol severler çok yakından takip ediyorlar. Çok bilinen bir isim haline geldi Türkiye'de artık. Burak Kapacak zaten Bursaspor'da
Vitor Pereira'ya laf söyleyen karşısında beni bulur demişti Caner.
Vitor Pereira'ya da bu şekilde karşılaması daha önceki yaşadığı olaylardan dolayı bence bir barış ortamı sağladı. En forma giyiyordu. Sözleşmesi bitti, boşa çıktı. Şu an büyük takımlar için cazip halde ve Fenerbahçe'nin zannedersem girişimi var ve tamamladığını duyuyorum. Ama Arda'da onu göremiyorum. Gerçekten çok ince düşünen, oyun zekası çok yüksek. Zuba'nın, Şenol Güneş'in genel açıklamaları beni tatmin etmedi. Daha ileriye dönük de bir açıklamalar beklerdim. Onları da bulamadım. Hani hep bahanelere çok ön plana çıkarttığı açıklamalar olarak görüyorum. Merhabalar, bu hafta Efsane Fenerbahçe programının yeni bölümüyle karşınızdayız. Sevgili Murat Aşık Bodrum'da olduğu için bu hafta konseptimiz soru cevap şeklinde olacak. Sorulacak sorulara ben cevap vereceğim. İlk soruyu alabiliriz.
Hemen hoş geldin diyoruz Berk.
Hoş bulduk.
İkinci Pereira dönemiyle başlayalım.
Hı.
Neler söylersin?
Ya Vitor Pereira öncelikle hiç kimsenin beklemediği bir tercihti. Bundan bahsedelim. Ters köşe oldu herkes. Pereira'nın daha önceki dönemini incelemek lazım Fenerbahçe'de aslında Pereira'yı konuşmak için bence. Çünkü sonuçta Türkiye Ligi'nde yaptıkları ve Fenerbahçe'de yaptıkları daha önce ortada elimizde bir referans şeklinde duruyor. Benim en dikkat ettiğim şey oyuncu iletişimi konusunda sıkıntılar yaşadığıydı daha önceki döneminde. Özellikle Robin Van Persie ile yaşadığı o ikili diyaloglar, Fernandao'yu devreye sokması, bunu yanlış aksettirmesi. Aslında bazı maçlar Fernandao'nun oynaması gerektiğini ben de düşünüyordum ama bu algı yönetiminin ve medyayla diyaloglarını doğru kurmadığı için oralarda sıkıntı çektiğini düşünüyorum. Ve oyunculara verdiği rol, mesela burada şu örneği verebiliriz. Luis Nani'ye daha önce forvet arkası pozisyonunda yer verseydi şayet, bence Fenerbahçe daha fazla puan kazanırdı. Çünkü o sene Diego Ribas çok formsuzdu ve orada Luis Nani takımın beyni rolündeydi. Kanattan kendini bence çok yansıtamıyordu o takım içerisinde. Doğru rol verilseydi Luis Nani'ye Fenerbahçe'nin daha fazla puan kazanacağını düşünüyordum.
Bunlar elimizdeki geçmişle ilgili referanslar. Şimdiye gelirsek Çin kariyeri ve Vitor Pereira'nın kendini geliştirdiği nokta bence oyuncu iletişimi oldu. Orada Oscar, Hulk gibi oyuncuları iyi idare etti ve şampiyonluk kazandı. Bir de şöyle bir detay verelim. Bir oyuncuya Real Madrid'de veya Fenerbahçe'de belirli bir şey yaptırmak var. Bir de Çin Ligi'nde daha hedefli oyunculara, kariyerleri daha büyük oyunculara Çin Ligi'nde bir şey yaptırabilmek bence daha önemli. Bu konuda bir gelişme sahip olduğunu düşünüyorum. Kendini Çin'de geliştirdiğini düşünüyorum. Bakalım yeni Fenerbahçe döneminde bunu yansıtabilecek mi? Bu çok önemli. Bunu bekliyoruz. Çünkü Fenerbahçe'nin kadrosu yine egolu oyunculardan kurulu ve yüksek star oyuncular hepsi. Dolayısıyla burada oyuncu iletişimi bence Vitor Pereira'nın Fenerbahçe'deki bu seneki kariyeri anlamında belirleyici rol alacağını düşünüyorum. Bunun dışında sistem olarak, teknik taktik olarak konuşmak gerekirse üçlü oynar mı, dörtlüyle mi başlar? Ben dörtlü başlayacağını düşünüyorum. Çünkü Fenerbahçe'nin şu an elindeki stoperlerle üçlü oynamak biraz sıkıntı yaratabilir. Bir transfere daha ihtiyacı olduğunu düşünüyorum, stoper transferine üçlü oynamak için. Şu anki elindeki mevcut stoperler buna çok uygun gözükmüyor. Onun dışında ben dörtlü başlayacağını düşünüyorum. Bir de Pereira'nın oyun anlayışında bence kanatlar çok önemli. Kanat transferinde oyun kurucu bir kanat tercih edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bunları zaten ilerleyen günlerde Fenerbahçe'nin transfer politikasında göreceğiz. Daha net yorumlar yapacağız. Ama şimdilik böyle düşünüyorum bu konuyla ilgili.
Hemen Van Persie'den söz açılmışken ilk dönemde Van Persie vardı, dünya yıldızı.
Hı hı.
Bugünkü kadroda da bir dünya yıldızı starı Mesut Özil var.
Evet.
Mesut da benzer sıkıntılar yaşayabilir mi Vitor Pereira?
Yaşaması muhtemel ama şöyle bir bence not düşmek lazım. Vitor Pereira'nın oyun anlayışında genelde forvet arkasını tercih ettiğini görüyoruz. Ve Mesut Özil belki da en rahat ettiği pozisyonda oynayacaktı. Mesela geçen yıl kanatlarda rol almıştı daha çok. Ama bu yıl ben Vitor Pereira'nın Mesut Özil'i daha serbest bırakıp forvet arkasında oynatacağı için en azından saha içerisinde çok sıkıntı yaşayacaklarını düşünmüyorum. Çünkü Mesut Özil'in de ben forvet arkasında daha rahat ettiğini düşünüyorum ve hani o rolü aldığında bazı sıkıntıların önüne geçilecektir diye düşünüyorum. Ama hani Çin kariyerini referans alırsak Pereira'nın bu konuda gelişim gösterdiğini söylemek yanlış olmaz. Ama Fenerbahçe'deki daha önceki dönemini göze alırsak sıkıntılar yaşadığını söyleyebiliriz. İlerleyen günlerde göreceğiz neler olup biteceğini.
Caner'le bir barış sağlandı. Burada Caner hemen ilk adımı atarak hocasını ilk karşılayan isim oldu.
Evet.
Sence bu sezon için böyle bir güzel günlerin geleceğinin bir göstergesi olabilir mi?
Kesinlikle olabilir. Çünkü Caner aslına bakarsanız medya tarafından da çok fazla geçen yıl eleştirilmişti ama benim Berk Scouting verilerinde de en verimli birinci oyuncu çıktı geçenki takımda. Asist sayısı, pozisyonuna göre aksiyon değerleri gerçekten Caner'in Fenerbahçe'de çok önemli bir oyuncu olduğunu tekrar göz önüne serdi. Vitor Pereira'ya da bu şekilde karşılaması daha önceki yaşadığı olaylardan dolayı bence bir barış ortamı sağladı en başından. O Vitor Pereira'ya o krediyi en baştan sağlamış oldu bu hamleyle birlikte oyuncular bence. Çünkü Vitor Pereira oyunculara ne kadar hükmedebilirse, söylediği, anlattığı taktikleri saha içinde ne kadar uygulatabilirse Fenerbahçe'nin hayrına olacaktır bu. Caner Erkin'in de böyle bir adım atması ve barış ortamını sağlaması bence Fenerbahçe'nin bu sene kaderini belirleyecek hamlelerden biri.
Bir ekleme yapalım. Vitor Pereira'ya laf söyleyen karşısında beni bulur demişti Caner.
Evet.
Buradan da eleştirirken sözlerimiz konusunda biraz daha herhalde dikkatli davranmamız gerekebilir. Yoksa karşımıza Caner çıkabilir.
Doğru.
Bunu da ifade edelim.
Tabii bu da çok bağlayıcı ve güzel bir ifade olduğunu altını çizmek lazım.
Peki üçlü stoperde Gustavo alternatifi düşünülebilir mi?
Yani Gustavo Marsilya döneminde çok fazla stoperde kendine şans bulmuştu Fransa günlerinde. Ama hani üçlü stoperde Gustavo'nun bence orta sahadaki direnci üçlü sistemde daha önemli olacaktır. Ben onu stopere kaydırılmasından pek yana değilim. Ama hani alternatif bir çözüm olabilir mi derseniz olabilir. Böyle söyleyelim.
Gelelim forvet transferine. Berk, herkesin merak ettiği forvet.
Evet.
Nasıl bir forvet gelmeli, transfer edilmeli Fenerbahçe'ye?
Yani Fenerbahçe'nin oyun anlamında Vitor Pereira ile oynayacağı yeni oyun ve geçen seneden çıkarttığımız oyun anlayışından dolayı şöyle düşünüyorum. Yine bence alan açan, kanatlara, kanat forvetlerin, çünkü Fenerbahçe'nin kadrosunda kanat forvetler var ve onlar da alan bulmak istiyor. O şekilde daha verimli olabileceğini ben en azından düşünüyorum. O yüzden alan açan, daha çok statik forvet, santrofor mevkisini doldurabilecek bir forvet. Yani pivot santrofor modeli bence çok uygun. O tarz bir forvet, top tutan, topu Fenerbahçe'nin ileride kalmasını sağlayacak, fiziksel olarak güçlü, skor da yapabilen bir forvetin santraforun tercih edilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Düşünülen isimler arasında sence öne çıkan, gelebilecek kimi söylersin?
Yani şimdi menajerler, Türk hakları elinde bulunan menajerlerle konuştuğumda hani Zuba'nın çok ismi geçiyor. Dyzuba o tarz bir santrafor diyebiliriz. Tam eski model, traditional santraforlardan. Fenerbahçe'nin de bence ihtiyacını karşılıyor. Form durumu, fiziksel durumu tabii çok önemli olacak. Fenerbahçe'ye geldiğinde kendini bulabilecek mi, bulabilir mi? Bunu göreceğiz ama hani oyuncu modeli anlamında bakarsak bence Dyzuba doğru bir model olabilir. Diego Costa'nın da çok fazla ismi geçiyor. Türkiye'ye bence bu yıl o da adım atacak Aldığım bilgiler o yönde. Hani hangi takım olduğunu bilmiyorum ama Diego Costa da yolu Türkiye'ye düşecek isimlerden biri olacak. Diego Costa da bu tarife uygun ama hani ikisinden hangisini Fenerbahçe'ye daha çok tercih edersin dersen ben Zuba'yı tercih ederim. Çünkü Zuba'nın gerçekten maç sayısı, maç ritmi, form durumu Diego Costa'ya göre daha iyi durumda.
Alternatif bir forvet daha transfer edilebilir mi? İhtiyacı var mı Fenerbahçe'nin?
Şimdi bu konuda Serdar Dursun transfer edildi. Bence hani çok yerinde bir transfer. Alternatif oyuncu. Kimi zaman bir bakarsanız ilk 11 oyunculuğuna da geçebilecek seviyede bence Serdar Dursun. Yeter ki kanatlar tarafından ona doğru servisler verilsin ve doğru oyun kurgusunda Pereira ona rol versin. Serdar Dursun çok arayan, çalışkan, kendini geliştiren, her duruma adapte olabilen bir oyuncu. Bu bence büyük takımda oynamak için çok yeterli bir sebep. O da bu şansı buldu. Bu yıl iyi kullanacağını düşünüyorum Serdar Dursun'un. Bir tane alternatif forvet bence hani as bir forvet yeterli olacaktır. Çünkü Valencia da forvet mevkisinde oynamak istediğini belirtti. Bu da önemli bir detay. Hani tabii ki zaman zaman yine kanatta oynayacaktır Valencia ama santrafor mevkisinde de Valencia gayet yeterli bir alternatif olduğunu geçen yıl gösterdi bence.
Serdar Dursun'un basın toplantısında öne çıkan bir detay var. Serdar için aradan geçen yıllarda kendini çok geliştirdiği söyleniyor. Sen bu görüşe katılır mısın?
Kesinlikle öyle. Tabii ki Türkiye kariyerini daha önce de programımızda anlatmıştım. Karagümrük kariyeri çok ayrı Türkiye'de. Orada bir çıkış sergilemişti. Daha önce işte Denizlispor, Eskişehirspor gibi takımlarda sıkıntılar çekmişti. Ama aslında orada forma süresi konusunda sıkıntılar çekmişti. Aslında oynadığı maçlarda yine verimli bir tablo önümüze sermişti. Ben hani Serdar Dursun'un Darmstadt döneminde özellikle çok fazla geliştiğini ve kendini bulduğunu düşünüyorum. Şu çok önemlidir bence futbolda. Bir oyuncu kendini çok iyi tanıdıktan sonra ona göre kendini hazırlamaya başlıyor. Serdar Dursun da bence etkili olduğu yönleri keşfetti ve onun üzerine çalışmalar yapıyor. Bu yolda ona Fenerbahçe'ye çıkarttı. Umarım Fenerbahçe'de de başarılı olacaktır.
Transfer için Fenerbahçe'de başka hangi mevkilere acil ihtiyaç var?
Ya ben ilk mevki açısından Gökhan Gönül'ün durumundan dolayı sağ bek acil transfer olarak görüyorum. Sağ bek özellikle Vitor Pereira'nın da tabii üçlü, dörtlü oynaması fark etmez. Yani 3-5-2'de oynasa, dörtlü bir sistemde denese bir bek transferi, sağ bek transferinin kritik derecede önemli olduğunu düşünüyorum. Bu konuda da girişimler zaten yapıldığını duyuyoruz haberlerde. Sağ bek çok önemli. Kanat transferi çok önemli. Hem sağ kanat oynayabilen hem sol kanat oynayabilen oyun kurucu bir kanat tercih edilmesi gerekiyor. Bence ilk iki tercih edilecek mevkinin bu olması gerektiğini düşünüyorum. Bunlar olması gerektiğini düşünüyorum.
Pereira ilk geldiği dönemde de sistemle ilgili benzer sıkıntılar yaşamıştı.
Hı hı.
Sence bu dönem için Fenerbahçe'nin belli bir şablonu, oyun düzeni hep aynı mı olur yoksa alternatif sistemlerde denenir mi?
Vitor Pereira'nın aslında birinci yılında Fenerbahçe'de Bunu çok fazla söylediğiniz gibi yaşamıştık. Bazı oyunculara aynı rolü verme. Ben genelde futbola rol açısından, verilen rol açısından bakıyorum. Oyunculara aynı rolü vermişti ve o oyuncular o rolde kendilerine esneklik sağlayamadı ve kendilerini bulamadılar. Oyunculara rol verme konusundaki tutumu bence Vitor Pereira'nın çok önemli bu yıl. Eğer istediği rolü uygulayamayan bir oyuncu sahada görürse ona farklı roller vererek o esnekliği sağlaması gerektiğini düşünüyorum. Özellikle hani bu konuda ilk başta örnek verdiğim gibi Nani meselesinde. Bence Nani forvet arkası o sene oynasaydı her şey daha farklı olabilirdi. Bunun gibi örnekler çoğaltılabilir.
Akademi mezunu, aynı zamanda Porto'yu şampiyon yapmış bir isimden bahsediyoruz.
Evet.
Ama Türkiye'ye geldiğinde sanki bir değersizleştirilme politikası izlendi.
Değersiz.
Bu konuda neler söylemek istersin?
Genelde bizim Fenerbahçe'de, Türk futbol ikliminde bu çok fazla yapılan bir şey. Değersizleştirme, hor görme diyelim. Aslında Vitor Pereira'nın Porto Akademisi'nden gayet donanımlı, işin pratiğinde en azından çok donanımlı bir isim olduğunu söyleyebiliriz. Tabii bazen pratikler sahaya yansımayabilir. Onun sıkıntılarını çekti Vitor Pereira kariyerinin genelinde. Ve hani genelde aslında mesela Yunanistan döneminde Olympiakos tercihi. Genelde Olympiakos zaten hani teknik direktörü çok fazla ihtiyaç duymayan bir takım. Her şekilde şampiyon olabiliyor. Sonra Fenerbahçe iyi şampiyon yapaması özellikle bence kariyerinde kötü noktalardan biri oldu onun için. Daha sonra da Çin macerası zaten
Araya giriyorum, 1860 menüyü unutmayalım.
tabii Münih'te var. Yani orada da mesela en düşük puan ortalamasını 1860 Münih'te kötü zamanlar geçirdi.
Evet.
En yüksek puan ortalaması bu arada Fenerbahçe'de. İkinci de Çin takımında şampiyon olmasına rağmen. Yani Fenerbahçe'deki puan ortalaması çok yüksek olmasına rağmen o yılki Beşiktaş'ın biraz arkasına kalmak zorunda kaldı Vitor Pereira. Böyle düşünüyorum genel olarak.
Portekiz'de çok önemli teknik direktörler var. Çok önemli isimler var. Çok önde isimler var. Sen bu isimler içinde Pereira'yı tamamen bir profesyonel gözle nasıl değerlendirirsin?
Yani Vitor Pereira'yı tabii ki Portekiz ikliminde, Portekiz ülkesinden çıkan teknik direktörlerin kariyerlerini görüyoruz. Yani en başından benim çok istediğim, çok beğendiğim Nuno ismi çok ön plana çıkmıştı. Nuno'yu gördüğünüz üzere Tottenham'la anlaştı. Yani Portekizli teknik direktörler futbola hükmediyor. Çok fazla menajerlerle de araları iyi, oyuncu tercihlerinde bunu çok iyi kullanabiliyorlar. Bu da bir avantaj aslında. Ama Vitor Pereira açıkçası Portekizli teknik direktörler içerisinde geride kaldı. Kendini tekrar kanıtlama isteğinde ve kariyeri için bence çok önemli bir sene olacak Fenerbahçe tekrardan. Eğer burada kendini gösterebilirse ve başarı yakalayabilirse belki ilerleyen yıllarda yine farklı noktalara gelebilecek bir teknik direktör. O pratik, o donanım, o bilgi birikimi onda var. Taktiksel özellikle bilgi birikimi var. Ama dediğim gibi oyuncu iletişimi onun için çok sıkıntılı bir mevzu. Onu Fenerbahçe'de özellikle çözebilirse Kariyeri farklı noktalara gelebilecek bir isim bence.
Merih Demiral ilk döneminde kampa katılan isimdi. Ancak o dönem için gençlerle çok fazla ilgilenemedi Vitor Pereira. Bu dönem için neler söylersin?
Ya bu dönemde de Fenerbahçe'de aslında genç oyuncular var. Altyapıdan kendini gösterecek oyuncular da bu kampta Vitor Pereira ile birlikte çalışma fırsatı bulacaklar. Ben ama açıkçası Vitor Pereira'nın biraz daha pragmatist bir teknik direktör olduğunu düşünüyorum. Yani elindeki malzemeyle en iyi çıkartmak derdinde olduğu için özellikle ikinci kez Fenerbahçe'ye gelip kendini kanıtlama isteğinde olacak bir teknik direktörün şampiyonluktan başka bir hedefi olmayacağı için ben hani genç oyuncuların la çok fazla haşır neşir olacağını kendi adıma düşünmüyorum en azından. Ama bazı mevkilerde özellikle bek mevkilerinde Fenerbahçe eksiği var. Oralarda sürpriz isimler altyapılardan Uğur Kağan gibi oyuncular çıkabilir. O da kendini geliştiriyor, iyi seviyeye de geldi. Böyle sürpriz hamleler olabilir ama hani her mevkide işte özellikle orta saha, forvet, kanat oyuncularından öyle bir girişim beklemiyorum ama bek mevkisinde olabilir o tarz bir yaklaşımı.
Arda Güler ismi daha çok öne çıktı.
Tabii.
16 yaşında. Arda kendini geliştirebilir mi A takımlı idmanlara çıktığında?
Hı hı. Arda Güler gerçekten çok farklı bir seviye. Arkadaşlarından çok fazla ön plana çıktı diğer arkadaşlarına göre. Oyun zekası bir kere kendini çok belli ediyor. Yani attığı pasları bir adım önceden düşünüyor. Arkadaşlarının yerleşimini bekliyor. Bence bu o yaş grubu içerisinde çok önemli bir detay. Pozisyon bilgisi çok iyi. Genelde Türkiye altyapılarında bunu çok göremediğimiz bir durum. Genelde biz Türkiye altyapılarından çıkan oyunculara pozisyon bilgisi eksi olarak direkt baştan <laughs> not alırız. Ama Arda'da onu göremiyorum. Gerçekten çok ince düşünen, oyun zekası çok yüksek ve pasör anlamında kullanılırsa takımlarında asist özelliğini çok fazla ön plana çıkarabilecek bir oyuncu olarak görüyorum. Arda da zaman zaman şans bulursa bence Fenerbahçe'ye direkt adapte olabilecek bir isim. Ama ben genç oyuncuların kullanım biçimi açısından şöyle düşünüyorum. Direkt ilk 11 gibi zaten hani şu anki takımda bu çok mümkün değil ama yavaş yavaş süre vererek, yani rotasyonda onları kullanarak daha iyi gelişim gösterebileceklerini düşünüyorum. Vitor Pereira da böyle yapabilir bence.
Hazır genç isimlerden sözümüz açılmışken Bursaspor'un yıldızı Burak Kapacak'a geçelim. Neler söylersin onun için?
Burak Kapacak zaten Bursaspor'da futbol severler çok yakından takip ediyorlar. Çok bilinen bir isim haline geldi Türkiye'de artık ve büyük takımlarla ismi geçiyor. Sağ kanatta forma giyebiliyor, sol kanatta forma giyebiliyor, sağ bekte forma giyebiliyor, santrafor bile oynamışlığı var. Onunla ilgili de çok önemli bir istatistiğim var, onu da birazdan paylaşacağım. Ve merkez orta sahada da görev almışlığı var. Yani çok yönlü bir oyuncudan bahsediyoruz, adeta bir jokerden bahsediyoruz.
Teknik, dinamik, gerçekten hareket iki ayağını da kullanabiliyor aynı zamanda. Bu bence futbolcu için çok önemli. Zor, ters ayak mevzusu ortadan kalkıyor direkt anlamda ve sağ görüşü gerçekten çok iyi. Oyun zekasını çok iyi aktarabiliyor ve asist özelliğiyle bence çok fazla ön plana çıkıyor. Sağ kanatta 35 maçta 8 golü var. En fazla oynadığı mevki sağ kanat. Sol kanatta 31 maçı var. Orada da 4 gol performansı var. Sağ bek oynamışlığı da var ama sağ bek konusunda 9 maç oynadı. Hani biraz daha o konuda pişmesi gerekiyor ve pozisyon bilgisi konusunda Burak demin bahsettiğim gibi biraz eksikleri var bek oynadığında. Bence ön tarafta kendini daha rahat hissediyor ama hani Burak Kapacak'ın kariyer gelişimi anlamında baktığımızda kendini beke devşirmesi kendi adına daha iyi olacaktır. Daha ön plana çıkacaktır. Çünkü özellikle Süper Lig seviyesinde önde kanat önünde oynamak çok daha ekstra meziyetlere sahip olmak gerektiriyor. Burak'ta bu var, oyun görüşü var ama oyunu bence geriden daha iyi görebilecek bir oyuncu. O yüzden hani kendini beke devşirmesi büyük takım anlamında ve büyük takımların ihtiyaçlarını düşündüğümüzde ihtiyaç verim oranını hesaba kattığımızda Burak'ın bence hani bek mevkisinde oynaması onun için daha iyi olacaktır. Bu arada Santrafor'da da oynamışlığı var. 7 maçta 3 golü var. Hani çok fena bir oran değil. Santrafor'da da kendini bu konuda geliştirmiş bir isim. Hani çok yönlü. Bursaspor'da altyapısından zaten özellikle son 5-6 yıldır ben bunu gözlemliyorum. Çok yönlü oyuncular çıkartıyorlar. Yani belirli bir tek bir mevkide değil, çok yönde oynayabilen oyuncular çıkartıyorlar. Bu da bence hani Bursaspor altyapı için övülecek bir mesele.
Gelelim diğer gencimize, Çağtay Kurukalıp, sol bek.
Hı hı. Evet. Kasımpaşa'da forma giyiyordu. Sözleşmesi bitti. Boşa çıktı. Şu an büyük takımlar için cazip halde ve Fenerbahçe'nin zannedersem girişimi var ve tamamladığını duyuyorum. Benim için hani şöyle bir artısı var Çağatay'ın. Alt yaş kategorilerinde forma giyiyor tabii. Hani A takım seviyesinde çok fazla maçı yok. O yüzden çok fazla gözlemleme şansımız da olmadı. Genelde alt yaş kategori milli takımda ben maçlarını izledim ve Kasımpaşa'daki kupa maçlarında forma giydi. O gözlemlerimle konuşma şansım var. Bence hani pas isabet oranında çok iyi bir oyuncu değil. Hani beklerden beklerseniz pas isabet oranı daha sağlam oynaması önemli bir mevkidir bek. Çünkü oyun kurulumunda geride. Pas isabet oranında çok iyi bir oyuncu değil ama gerçekten hani bunun sebebi ileriye doğru çok fazla oynama isteği. Yani klasik bir bek tanımından bahsedemeyiz Çağatay'da. Daha çok ileriye doğru paslar seviyor ve çok önemli bir özelliği daha var bence günümüz futboluna, modern futbola uygun bir şey bu. Orta sahaya zaman zaman gelip o orta sahayı kalabalıklaştırıyor. Orada bir pas istasyonu oluyor. Bence bu da çok önemli bir özellik. Bunu Beşiktaş'ta mesela Rıdvan yapmıştı.
Bu sene ve Rıdvan bu konuda ön plana çıkmıştı. Beşiktaş'ın hani büyük takımın belki bir genç oyuncuya sahip olmuştu piyasada. Bu çok önemli bir şey. Yani çok gördüğümüz bir şey değil son yıllarda. Çağatay'da da bu özellik var. Ben biraz o konuda Rıdvan'a benzetiyorum. Hani orta sahaya gelip orta sahayı çok fazla sayıda kalabalıklaştırması sıkışan oyunda önemli bir detay olarak görüyorum. Onun dışında hani maç eksiği var. Üst seviyede çok fazla maç oynaması lazım. Ama hani baktığımızda olumlu anlamda özellikleri var. Özellikle oyun zekası ve şunu söylemem lazım. Çevre kontrolüyle soğukkanlılığı Çağatay'ın en önemli iki özelliği. Bence bu konuda gelişime açık bir oyuncu ve doğru transfer olarak yorumluyorum.
Gençlerimizden bahsetmişken keşke bu gençlerimizi milli takımda da görmek isterdik şeklinde bir yorum getirim.
Evet.
Bilmiyorum takip edebildin mi Şenol Güneş'in basın toplantısını?
Evet, takip ettim. Yani Şenol Güneş'in biz aslında turnuvadan elendikten sonra Şenol Güneş'ten daha detaylı ve daha orada yaşanan sıkıntılarla ilgili açıklamalar yapmasını ben kendi adıma beklerdim. Ama karşılaştığım manzara pek öyle olmadı. Şenol Güneş bir kere bence çok belki ifadesi kullandı. Belki böyle olmuştur, belki böyle olmuştur. Yani milli takım teknik direktörüne bence daha net ve kesin ifadelerle konuşmak yakışır diye düşünüyorum kendi adıma. İletişim konusunda burada bir problemi oldu Şenol Güneş'in. Aynı zamanda bence bazı oyuncular özellikle Taylan'ı hedef haline biraz getirdi. Bazı isimleri de çoğalttı.
Dorukhan var.
Dorukhan var. Uğurcan'la ilgili söyledikleri bence talihsiz ifadeler. Yani ben şey değilim, onu yani hatamın arkasında duruyorum gibi bir çıkarıma sahip oldum. Orada bir oyuncuyu eğer hata yapıyorsanız özellikle grup maçları zaten hani 3 tane maç oynuyorsunuz ve bunu gözlemleme şansınız var ve zamanınız da çok az, yani elenmemeniz lazım. Bir maçta işler ters gidince ona alternatif planlar üretmeniz lazım. Uğurcan'ı orada formsuzluğunu dem vurmayıp tekrar onu oynatması bence yanlış bir seçimdi ve bunun arkasına durması ve basın toplantısında bunu ifade etmesi daha da yanlış geliyor bana. Hani Şenol Güneş'in genel açıklamaları beni tatmin etmedi. Daha ileriye dönük de bir açıklamalar beklerdim. Onları da bulamadım. Hani hep bahanelere çok ön plana çıkarttığı açıklamalar olarak görüyorum.
Genel anlamda çok Fenerbahçe'yi konuştum Berk ama milli takımla ilgili ilk kez yorumlarını duyuyorum.
Evet.
Biraz açalım mı, ne dersin? Milli takımla ilgili konuşmak ister misin? Genel sıkıntıyı Avrupa Şampiyonası'nda sen nasıl gördün?
Yani yine rollerde bence Şenol Güneş'in oyunculara verdiği rol çok yanlıştı. Özellikle Ozan Tufan'ın daha iyi kullanılması gerektiğini düşünüyordum. Ozan'ın hani kendi fiziksel yorgunluğu veya mental düşüklüğü dışında bence yanlış rol verildiğini de düşünüyorum Ozan Tufan'a. Daha çift yönlü bir oyuncu ileriye doğru, daha önce Şenol Güneş'in milli takımın ilk geldiği zamanlarda son döneminde işte Ozan Tufan'ın çok doğru bir kullanımı vardı. Bundan vazgeçtiğini görüyorum. Orta saha kurgusunda Yusuf Yazıcı, Hakan Çalhanoğlu gibi birbirlerinin rollerini çalabilen oyuncuları tercih etti. Orada bir rol çatışması olduğunu düşünüyorum. Milli takım yanlış kurgulandığı dolayısıyla.
Bunlar büyük sıkıntıydı. Gelecek anlamda Dünya Kupası anlamında bence çok iyi bir takıma sahibiz. Hala bu gerçek. Ama oyuncuları iyi koordine etmek lazım. Doğru rolleri vermek lazım ve birbirlerini tamamlamalarını sağlamak lazım. Görüyoruz mesela İtalya milli takımını ve diğer İngiltere milli takımını birbirlerini tamamlayan oyuncular tercih etmişler ve makina gibi adeta saha içerisinde görüyorsunuz bir sistemleri var. Ve o sistemleri üzerinden hiçbir yani oyuncular değişse de aynı sistemden devam edebilen bir yapı kurmuşlar. Maalesef bizim milli takımın en büyük sorunu her sene sil baştan aynı Fenerbahçe'nin de yaşadığı, diğer takımlarımızın da yaşadığı sıkıntılar gibi her şeyi yeniden yıkıp tekrardan bir şey oluşturmaya çalışıyoruz. Bence bu çok yanlış. Özellikle milli takımda daha da yanlış. Çünkü milli takımda zaten oyuncular bir araya çok az geliyor kulüp takımlarına göre. Daha az antrenman yapıyorlar birlikte. Orada daha ezber bir sistemin olması gerektiğini düşünüyorum ve o sistemin üzerine inşa edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ama bizde maalesef işler bu şekilde ilerlemiyor.
Acaba İtalya gibi saha kenarında ısınmış olsaydık Berk, maçlara daha iyi başlayabilir miydik? Bu yorum için neler söylersin?
Yani tabii ki o da önemli bir detay. Bir de mesela hani milli takım marşlarını söylerken bile İtalya'nın o ruh halini görüyorsunuz. Yani turnuvaya nasıl hazır geldiklerini. Bir de bizim milli takıma baktığımızda hani ben hani psikolojikman da, mental anlamda da, fiziksel anlamda da oyuncuların hazır geldiğini düşünmüyorum turnuvaya ve bunun zaten en kötü takım olarak turnuvada cezasını çektik.
Finalin adı diyelim ama bir de temenni var. Acaba İngiltere kraliçenin elinden bu kupayı alır mı? Ayrı bir yorum rica edelim senden.
Yani benim turnuvanın başından beri gözlemlediğim ve favori olan takımım İtalya'ydı açıkçası. Daha doğru oyun oynadığını düşünüyorum Mancini'nin İtalya'sının. İngiltere'nin bence son maç yarı finalde Danimarka'ya karşı sıkıntıları ortaya çıktı. İtalya bence o maçı referans alabilir. Onun üzerine bir plan inşa edebilir. Ben İtalya'yı daha avantajlı görüyorum İngiltere'ye karşı.
Programımızın sonuna geldik. Kapanışı sen yapacaksın ama ekstra bir sorumuz var. Tekrar Fenerbahçe'ye dönüyoruz.
Tabii.
Vitor Pereira'lı Fenerbahçe sezona nasıl başlar?
Vitor Pereira'lı Fenerbahçe aslında daha önce de iyi başlamıştı. Ben yine iyi başlayacağını düşünüyorum. Çünkü Vitor Pereira'nın antrenman sistemi biraz ilk haftaları iyi geçirme üzerine kurulu bir sistemi var. Ama aksi sonuçlar ve kötü sonuçlarla başlarsa her Fenerbahçe teknik direktörünün çektiği sıkıntıyı Vitor Pereira da çekecektir. Zaten daha önce bir başarısızlığı vardı Fenerbahçe'de. Bu olayları daha tartışmalı hale getirecektir. O yüzden gerçekten önemli bence nasıl bitireceği. Bu hafta Efsane Fenerbahçe programının konseptini bu şekilde yapalım dedik. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.